Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Elegeş yazıtları, Orta Asya'daki eski Türk yazıtlarının önemli örneklerinden biridir ve bugünkü Rusya Federasyonu sınırları içinde yer alan Hakasya bölgesinde bulunmuştur. Bu yazıtlar, Türklerin eski dönemlerine ait önemli tarihi ve kültürel bilgileri içermektedir. Elegeş yazıtları, on dokuzuncu yüzyılda Rus araştırmacı Dimitri Clements tarafından keşfedilmiştir. Elegeş yazıtlarının özellikleri. bir. Dil ve yazı. Elegeş yazıtları eski Türk dilinde yazılmış olup Orhun alfabesiyle kaleme alınmıştır. Bu alfabe, Göktürk yazıtları olarak da bilinen Orhun yazıtlarında kullanılan yazı sistemine benzerlik gösterir. İkinci konu ve içerik. Yazıt, Bilge Tonyukuk yazıtları ve Kültigin yazıtları gibi Türk hükümdarlarının başarılarını ve kahramanlıklarını anlatır. Yazıtta, Türk boylarının yaşadığı yerler, yönetim şekilleri, savaşlar ve diğer önemli olaylar hakkında bilgiler bulunmaktadır. Elegeş yazıtları, özellikle bir Türk beyine ait olduğu düşünülen mezar taşında yer almaktadır ve bu beyin cesareti, liderliği ve halkını koruma konusundaki yetenekleri vurgulanır. üç. Tarihi ve kültürel önemi. Elegeş yazıtları Türklüklerin erken tarihini, kültürünü ve sosyal yapısını anlamak için önemli bir kaynaktır. Aynı zamanda eski Türk yazıtlarının Göktürkler döneminden sonra da kullanıldığını göstermesi bakımından da değerlidir. Bu yazıtlar, Türklerin Orta Asya'daki varlıklarını ve tarihi süreçlerini anlamak açısından da arkeologlar ve tarihçiler için büyük önem taşımaktadır. dört. Keşfi ve araştırmalar. Elegeş yazıtlarının keşfinden sonra birçok dil bilimci ve tarihçi bu yazıtlar üzerinde çalışmıştır. Yazıtların bulunduğu bölge olan Hakasya, eski Türk kültürünün birçok izini taşıyan bir bölge olarak Türkoloji çalışmalarının da merkezi haline gelmiştir. Elegeş yazıtları, Türk tarihinin anlaşılmasında önemli bir yer tutar ve Orta Asya'daki Türk varlığının belgelenmesi açısından önemli bir kaynaktır. Bu yazıtlar, Türklerin yazılı kültürünün gelişmişliğine ve tarihe olan bakış açılarını yansıtan önemli bir kültürel miras olarak kabul edilir. Elegeş yazıtlarının içeriği genellikle bir Türk beyinin hayatı, kahramanlıkları, savaşları ve liderliği etrafında şekillenmiştir. Bu yazıtlar, eski Türk toplumunun sosyal yapısı, inançları, savaş stratejileri ve liderlik anlayışları hakkında değerli bilgiler sunar. Yazıtta yer alan metinler, Orhun yazıtlarında görüldüğü gibi eski Türk dilinde ve Orhun alfabesiyle yazılmıştır. Elegeş yazıtlarının ana temaları şu şekilde özetlenebilir.
bir. Kahramanlık ve savaşlar. Eleş yazıtları, genellikle yazıtta adı geçen Türk beyinin askeri başarılarını ve kazandığı zaferleri anlatır. Bu savaşların detayları, savaş sırasında uygulanan stratejiler ve beyinin gösterdiği cesaret, yazıtlarda övülerek anlatılır. Yazıtta, bu beyinin düşmanlarına karşı nasıl başarılı bir şekilde savaştığı ve halkını nasıl koruduğu vurgulanır. İki. Liderlik ve yönetim. Yazıtlarda Türk beyinin halkı üzerindeki etkisi ve liderlik yetenekleri önemli bir yer tutar. Beyin, halkını koruma ve onlara adalet sağlama konusundaki çabaları öne çıkarılır. Bu bağlamda liderliğin sadece savaş meydanında değil, aynı zamanda halkın refahı ve düzeni içinde önemli olduğu mesajı verilir. üç. Türk boylarının birliği ve kimliği. Yazıt, Türk boyları arasındaki birliği ve dayanışmayı vurgular. Türklerin ortak bir kimliğe ve kültüre sahip olduklarını, bu kimliği korumak için birlikte hareket etmeleri gerektiğini anlatır. Bu temalar, eski Türklerin kimlik bilincini ve kendi içlerindeki dayanışmayı güçlendirme arzusunu yansıtır. dört. Doğaya ve atalara saygı. Yazıtta eski Türklerin doğa ile olan ilişkisi ve atalara duydukları saygı da yer alır. Bu eski Türk kültüründe doğanın ve ataların kutsal kabul edildiğini ve onlara saygı gösterildiğini gösterir. Bu yazıtlarda atalara olan bağlılık ve onların ruhlarını onurlandırma çabası önemli bir yer tutar. beş. Dini ve kültürel inançlar. Yazıtlar Türklerin tengricilik inancına dair ipuçları da verir. Gökyüzü tanrısı Tengri'ye olan inanç, yazıtlarda belirgin bir şekilde yer alır ve yazıtta bahsedilen Türk beyinin Tengri'nin desteğiyle zafer kazandığına inanılır. Bu, eski Türklerin dini inançlarının günlük yaşamlarına nasıl entegre olduğunu gösterir. Eleş yazıtları, adı geçen beyin erdemlerine ve liderlik özelliklerini överek onun halkı tarafından nasıl saygı gördüğünü ve sevildiğini belirtir. Bu övgüler, beyinin ölümünden sonra onun hatırasını yaşatmak ve gelecek nesillere örnek bir lider olarak göstermek amacıyla yazılmıştır. Eleş yazıtlarının bu içeriği, Türk tarihinin ve kültürünün önemli bir parçasını oluşturan eski Türk toplumunun inançları, değerleri ve yaşam biçimleri hakkında önemli bilgiler sunar. Bu yazıtlar aynı zamanda eski Türklerin yazı geleneğinin bir parçası olarak onların yazılı kültürünün ne kadar gelişmiş olduğunu da gösterir.
Eleş yazıtları, Türk tarihi ve dil bilimi açısından önemli bir yere sahip olan Göktürk alfabesiyle yazılmış yazıtlardır. İşte bu yazıtlar hakkında bilinenler, tarih ve konum, Eleş yazıtı.
Diğer adıyla Elegeş yazıtı, milattan sonra altı yüz ellili yıllarda dikilmiş ve Elegest Irmağı Vadisi'nde bulunmuştur. Bu yazıtlar, Orhun yazıtlarından yaklaşık yüz ila yüz elli yıl önce yazılmışlardır. İçerik, yazıt, Ayporungu adlı bir Türk beyinin mezar taşıdır. Ayporungu, yazıtta halkından, oğlundan, devletinden, akrabalarından, sadağından, okluğundan ve Türk kanından ölümü nedeniyle ayrıldığı için üzüntülerini dile getirmektedir. Dil ve alfabe, bu yazıtlar, Türklerin bilinen ilk alfabesi olan Orhun, Göktürk alfabesi ile yazılmıştır. Bu, Türk dilinin yazılı en eski örneklerinden biri olarak kabul edilir. Keşif ve inceleme, İlk olarak bin sekiz yüz seksen sekiz yılında bulunmuş, bin sekiz yüz doksan birde Clements tarafından incelenmiş ve kopyalanmıştır. Daha sonra bin sekiz yüz doksan ikide Oşurkov tarafından estampajı yapılmış ve Vasili Radvov'a verilmiştir. Yazıt, bin dokuz yüz on beşte Minusinik Müzesi'ne getirilmiş ve orada korunmuştur. Önemi, Eleş yazıtları, Türk dilinin tarihsel gelişimi, Türk devlet anlayışı, sosyal yaşantısı ve kültürel ögeleri hakkında bilgi veren önemli arkeolojik ve dilbilimsel kaynaklardır. Ayrıca bu yazıtlar, Türklerin yazılı tarihine ışık tutmaları açısından da büyük değer taşır. Tartışmalar, yazıtta geçen Kürt Alkan ifadesi üzerine yapılan okumalar ve yorumlar, bazı araştırmacılar arasında Kürtlerin Türklüğü gibi tartışmalara neden olmuştur. Ancak bu tür okumalar ve yorumlar tartışmalı ve kesinlik kazanmamış konulardır. Bu nedenle Hüseyin Namık Orkun bu söz öbeğini yanlış olarak Kürt Eykan okumuş ve yine yanlış olarak Kürt elinin hanı diye yorumlamıştır. Daha sonra Türk tarihi üzerinde çalışan bazı yerli ve yabancı araştırmacılar da bu okuyuş ve yorumu kabul ederek Kürtlerin bir Türk boyu olduğu kanısına varmışlardır. Orhun alfabesinin imla alışkanlıkları ve uygulamaları bakımından son sesi yazımda göstermemesi, açık hecedeki bu sesin olmadığını yani bu sözün Kürt ya da Kürt olduğunu gösterebilir. Milattan sonra altı yüz ellili yıllarda dikilen ve Elegest River Vadisi'nde bulunan Göktürk yazıtıdır. Orhun yazıtlarından yaklaşık yüz ila yüz elli yıl önce yazıldılar. En el yazıtlar, Türk Orkhon rünlerinin bir çeşidi olan Yenisey Kırgız dilinde yazılmış, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Rusya'nın Tuva eyaletinde bulundu. Türk kabile lideri Alp Kırgız Beg'e ithaf edilmiştir. Ey gözlerden uzak yerde eşim, ah kederim, söyleyebilir misin? Ah vadideki oğlum, ah kederim, ah ben ayrıldım, söyleyebilir misin? Yüz akrabamın yeteneği sayesinde, yüz akraba ve elli öküzle.
Mavi gökyüzündeki güneş de ayda kedere boğuldu. Söyleyebilir misin? Ah kederim, ah ben ayrıldım. Ey benim hanım, ey benim krallığım. Ah kederim, söyleyebilir misin? Tam doymadım, kanım, krallığım, üzüntünü de, ayrıldım, ben, Körtlakan, al uru u. Altın bir titreşim, belimin etrafında, yetmiş dokuz yaşındaydım. Ey uru ukülik tok bölgü Turkun, babamın erdemi sayesinde yalvar. Yor kendini benim sıradan halkım. Alemin yazılmamış kanununu reddetme. Benim kederli halkım ve hanım diyebilirsiniz. Benim krallığım doğru zamanda ordu kurdu. Sekiz adam, benim krallığım, acıydı. Bana, ben öldüm, ah benim kederim diyebilirsiniz. Dört ayaklı hayvanlarım, sekiz ayaklı mülklerim acı çekmedim. Ey akrabalarım, ey soyum, ayrıldım, söyleyebilir misin? Ey milletim, ayrıldım, söyleyebilir misin? Yenisey yazıtlarının söz konusu satırı hakkında başlıca üç farklı fikir var. Birinci. Men Körtül Kan Aypurunbu, ben kuvvetli Kaan Aypurunbu. Bu fikri destekleyenlerin başında Erk Yurtsever gelmektedir. Kendisi Orkun ve Yenisey, Elegeş yazıtlarını bizzat yerinde inceleyerek bu sonuca varmış bir Türkiyatçı ve Türkçüdür. İkinci, Men Kürt İkan Aypurunbu, ben Kürt Kanı Aypurunbu, bu fikri de Profesör Doktor Hüseyin Namık Orkun ortaya atmıştır. Orkun'un bu fikri, resmi tez adına ortaya atmış olmalı. Üçüncü, Men Kürtle Kan Aypurunbu, ben Güzel Kaan Aypurunbu, bu fikirde Profesör Doktor Talat Tekin'e ait. Hatta Tekin biraz daha ileri giderek bu yazıtları Körtle Kan yazıtları olarak adlandırır. Seçenekler çok olmasına rağmen bunlardan yalnızca birisi doğrudur. Peki doğru olanı nasıl tespit ederiz? Bunun yolu şudur, o metnin bulunduğu lehçe, burada söz konusu olan Göktürkçedir, incelenir. Doğru olduğu varsayılan kelime başka metinlerde de geçmelidir. Kelime sadece o lehçede değil, onun devamı olan lehçelerde de tespit edilebilmelidir. Ayrıca doğru olan kelimenin bir etimolojisi ve çözülebilir bir yapısı olmalıdır. Ana hareket noktası budur. Bu çok hassastır ve daha da ayrıntıları vardır. Ama burada daha fazla detay vermeye gerek yoktur. Bu seçenekler arasında yalnızca körtle biçimi doğrudur. Çünkü yalnızca bu kelime hem Göktürkçe'de hem de Uygurca'da geçmektedir. Kelime Uygurca'nın çok yaygın bir kelimesidir ve güzel anlamına gelmektedir. Öteki kelimeler Elegest yazıtının bağlı olduğu Göktürkçe'de ve onun devamı olan Uygurca'da geçmemektedir. Sonuç olarak Talat Tekin'in okuyuşu, yani Körtle Kan şekli doğrudur. Baskın oran, böylece Orta Asya Türkleri de Kürt, Kürtler Orta Asya Türk'ü oluyorlar. Ben bu konuyu yıllar önce emekli Profesör Talat Tekin Hoca'ya sormuştum. Gülmüştü, o öyle okunmaz ki, yanlış okumuşlar. Ben bunu Türk Dilleri Araştırmaları Dergisi'nde Elegest, Körtle Han yazıtı adıyla yayınladım. Doğru okunuşu Men Körtle Han Ayp Urun budur, Körtle, güzel demektir.
İkinci Elegest yazıtında da geçer, dedi. Ayrıca bu kelime hiç sözü edilmeyen ikinci Elegeş yazıtında da güzel anlamında kullanılmıştı. Meselenin ideolojik boyutu, Elegeş yazıtları konusunda saptırılmış bilgilerle Kürtleri Türk olarak tanıtan Tahir Türkkan'ın itirafı, amacımız Kürtlere bir paye vermek değil, Türklük içinde kaynaştırmak. Kürtlerin dil, tarih veya soy olarak Türklerle hiçbir ilgisi yoktur. Kürtler Türklükten uzaklaşmış bir Türk boyu da değildir.